Evet. <laughs> Hemen bu bir önceki bölümün ardından çekiyorum. Kaçtım gibi geri geldim. La vururum ha. Arkaya giy bakayım. Bir bakayım. Evet. Ha, tamam. Sanki bilmiyormuş gibi. Hmm. Rosewood. Ha. Tamam. Tamam. Çok iyi oldu bu. Power side. Ha, o da çok iyi oldu. O neymiş lan? Yeni bir çanta. Sırtına al bakayım. Ey anasını. Eşyayı şuraya masa üzerine yerleştir. Aha. Aha bak bu arkadaşlar var ya, bu var ya bu. Bu gördüğünüz şey bizim var ya hayatımızı öyle bir kurtaracak ki.
Bizim karakter ne oldu be? Şimdi bizim dışarıyı yavaş yavaş temizlememiz, arabayı da buraya getirmemiz lazım. Şimdi şöyle bir şey. Evet, kılıfımızı bir giyelim. Evet, bunu bir lower back'imize koyalım memur bey. Bu neymiş? Ne diyorsun ya? Üh, hasara bak. Bunu da al. Şimdi şöyle bir mevzu var. Benim arabayı buraya getirmem lazım. Mevzu bu. Şu yolu bir temizleyeyim bari. Bende pil yok muydu ya? Gel buraya gel. Siktir git ya. Aha. Mermi getirmiş ya benim canım arkadaşım. Severiz ya.
Karakola gideceğiz. Şuna bir bakalım. Şey var mı? Benzin çekip depodan benzin çek. Süper abi. Çok iyi. Çok güzel. Evet abi. Bakalım. Oh. Fullledik gene. Onu da fullleyelim. Güzel arkadaşlar. Bayağı bir fullledik. Bak. Oh. Allah Allah. Hala çekiyoruz ya. Onu da fullüyor. Çek abi. Hala çek. Bunu da fullüyor. Ulan ne litre varmış ya. Hala da çeker he. Yok çekmez. Burada boş benzin yok diye. Dur bir ya. Oh. Şıp. Şıp. Su sesi. Çok. Çok iyi oldu abi. Mükemmel. Bakalım. Hala fullenmedi ya arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Fullenecek bu araba, fullenecek. Oh.
Aa. Benzin mi çek dedim ben? Yok demedim. Heh. Evet abi. Bunları koyabilir miyiz? Koyamayız. Evet, bakıyoruz şimdi. Evet, verdim püsküyü. Evet, full. Mükemmel.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Evet abi, bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölüm polis karakolunu basacağız. Evet. Hop. Ulan maske varmış. <laughs> Geri indir, geri indir. Kepenkileri indir he. Bir sonraki bölüm basacağız. Bakalım bir sonraki bölüm başımıza neler gelecek. Her şeyimiz var. Ağırız. Bunları hep bir sonraki bölüm ilgileneceğiz. Suyumuz boşalmış. Bunları falan doldururuz. Evet abi. Güzel. Silaha bir bakalım ya, silaha bir bakmadık. Kalk abi kalk. Kalk he. Bunda ne varmış ya? Bir eklenti yok. Şarjörü tek abi. Tak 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 tak. Şu şey cep silahı gibi la bu. Güzel. İyi, hiç yoktan. En azından mermisi de var. Güzel, bakalım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.